Kış Güneşi söylenmesi en zor şarkılardan biri.
Evet.
Acayip pes girmen gerekiyor.
O kız arkadaşlarıma söylüyordum. Şeylerde iyisin böyle. Artık çok geç yalvarma.
Azar Coşar'da ak göt kara göt belli oluyor.
Azar Coşar'da evet yavaş yavaş şeyi hissediyorsun. Artık çok geç ya.
Oo.
Ben şu an hissettim yani biteceğimi.
Azar Coşar
Dönüş yok o yıllara. Bil ki sana bu son veda. Nasıl olsa rezil olacağız deyip buralarda şovumu yapayım. <laughs> Yürekli olmadan, meydan okumadan yaşanmaz aşk. Devam.
Yanlış zaman.
İyi lan.
Oğlum bilerek öyle girdim. Yoksa can mı dayanır o şarkı?
İyi.
Yanlış insan
Tutunmak imkansız bıktım yamalı sevdalardan yalnız
zaman. Emin olmadığın kelimede kızıyorsun ya.
Kış güneşi.
Yalnız. Kış gün.
Bu ne lan?
Azar Coşar.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Yok mu oğlum o?
Aa, aa.
Var başı. Başı